Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kanka dur.
Bakım videosu çekeceğiz.
Bakım videosu yapacağız. Geliyorum ben hemen. Arkadaşlar Gratis'ten yeni bir maske aldım. Kredi maske. Ama bakar mısınız? Çıktığına bakın. Aşağı baksana. Ya bu ne? Kendim kesmiş gibi şu an. İğrenç.
Burun.
Yırtılacak gibi duruyor.
Azra burun şeyi nerede? Burun. Nasıl nefes alacağım?
Al alırım. <laughs> Alırım. Aa. Allah canımı almaya. Kız ya bu yanlış basım. Yanlış basım ama. Sinir bozuldu. Burun deliği yok, gözler yamuk subuk, ağza bak. Ya of. Kanka maskelerim ya. Arkadaşlar e, geldim şu anda. Arkadaşım benim maskemi almayı gelecek. O da şimdi geldi sanırım. Yok şimdi gelmedi de. Şimdi aldık biz. Geldi yani. O yüzden e, arkadaşım şimdi getirecek. Değil mi Aşire?
Götüreyim dur çantadaydı.
Ay.
Benimki yırtıldı bu arada.
Ay maske düştü.
Şunu Çınar istiyordu, götüreyim mi makas?
Abi buram yırtıldı.
Çınar makas istiyordu, götüreyim mi Azra?
Götür.
Çınar al.
Böyle mi olacak yani? Böyle mi olacak? Bu ne ya? Arkadaşlar. Bu ne? Çok iğrenç bu. Maskem yırtıldı. Kanka maskem yırtıldı.
Aşko.
Kanka. E bu benim kanka şunları gözaltı şeyini unutmuşsun.
Ya kanka getireceğim. Benimki de boşa çıkıyor.
Ben Ben arkadaşlar yüz maskesi yapmayacağım. Yırtıldı. Ondan da bir tane almıştım sağ olsun. Bunu iyice yapıştıracağım. Yanıyor. Kanka. Burnum yanıyor benim.
Neden?
Bilmiyorum. Aa! Arkadaşlar çantam orada. Burnum yanıyor. Makyaj yapmıştık arkadaşlar. Onu temizleyeyim. Arkadaşlar ya. Hayır. Çantamdan bulamadın mı?
Ay bulamadım. Dur getireceğim.
Tamam.
Videoyu durduruver.
Tamam. Arkadaşlar bu arada size bir şaka yaptım. E, o maskeyi kendim <laughs> almamıştım. Kendim yaptım. Zaten o parayı kim alacak? Onu işte zaten belliydi gratis'ten almadım. İşte biraz daha önemli oluyor ya. Ama şunu ve arkadaşımın bulamadığı iş, inşallah getireceğini gratis'ten, gratis'ten işte gratis'te değil mi? Gratis'ten aldık.
Çok iyi.
Evet. Bu arada gerçekten e, bir saniye. Ve arkadaşlar gerçekten hiç şey yok. Çok iyi yani. Şaka yaptım. Hatta bakın kağıttan kestim.
Gel dön bakayım Azra. Azra gitti.
Yapıştı. Buldun mu? Son. Aa, buz gibi.
Yırtıldı da ikiye bölündü. Nasıl birleştirme yapıştırmış.
Hatta bakın şurada gözüküyor. Bakın. Şaka yaptım. Şöyle şunları da yapıştırdık. Evet arkadaşlar gerçekten gratis öneriyorum. Gratis öneriyorum. Bunları sen hep şeyden aldık gratis'ten. Ve bu biraz şey çıktı. <laughs> Ee, yani şey çıkmadı, biz biraz al, alçağa yapıştırdık maalesef. Arkadaşlar anne aman Rabiş ay ay şeyler şimdi dudak şeylerimizi de getirecek.